İyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımda herkese hoş gördük. Yine sizlere Ada Masalı dizisinde Haziran karakterini yansıtan Ayça Ayşin Turan'dan harika video karelerle geldim. Ayça Ayşin Turan bütün giysileriyle, bütün koleksi-, koleksiyalarıyla sizlerleyim arkadaşlar. Evet, Ayça Ayşin Turan'ın giyimleri, giyim fiyatları ve, e, daha çok, e, e, özel tasarım olan elbiselerini sizlerle bölüşmek istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza geçmezden evvel kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, daha güzel videoların devamı için zil tuşuna açık koymayı unutmayın. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Beğen tuşuna basarsanız çok seviniriz. İyi seyirler.